Yeni bir şey yapmış. Sonra oyun time. Haydi bakalım. Let's go. Bir ayda sıfırdan oyun yapmak. Aa. Aa. Bunu gerçekten tek başıma yapmamalıydım. Oyun sever misin? Hayır yakalamacağım. Ortada sıçran veya hayal arkadaşınla oynadığın saklambaç oyunlarından bahsetmiyorum. Temeli 1972'ye dayanan Pong ile beraber 40 yıldır binlerce farklı eseriyle çığ gibi büyük bütün rakip piyasaların kafasına sıkmış oyundan bahsediyorum. Video oyunu. Seviyor musun? Evet. <laughs> tamam boş ver. Ben seviyorum. Habire eşimdayken çimene dokunmamaya başlamış ve 20 yıl içinde binlerce oyun deneyimleyen orta kilolarda bir in insanım. Çünkü oyunlar güzeldir. Film ve diziler yerine sizi gerçekten atmosfere sokabilecek. Eğer sadece lol oynamıyorsanız sizi... <laughs> büyük şeyler katabilecek devasa bir potansiyel. Hatta kanalında oyun videosu çekebilmek için okulu bırakmış 17 yaşındaki bu çocuğa soralım. Oyunlar güzel. Ve 20 ya, yılın altından hala oyunları seviyorum. Kaçmış orası. Ve yeni çıkacak oyunları oynamaya sabırsızlanıyorum. Bir dakika kaç param var? O oyun oynamayı de... No, oynayamıyorum. Sanırım oyun oynamak için sadece iki yolum var. oyun yap. Oyun yapalım. <laughs> tamam bilgisayarımı trojan istemiyorum. Evet, ne yapacağımı gram bilmiyorum. Hayatımda daha önce video dışında hiçbir şey üretmedim. Ama tükettim. Yüzlerce film, dizim, kitap, müzik ve oyun. Ve hepsinin ortak bir başlama noktası var. Sanırım bu en kolay kısım. Çünkü 4 yıl önce tam da işime yarayacak bir video serisi hazırladım. Olay şuydu. Dünyada kalan son insan olduğunu fark eden sen, sonda çıkan iki videodan birini seçerek 10 farklı sondan birini oluşuyordun. Evet, Stanley Parable çakması. Temel hazır. Dünyadaki son insanı oynadığımız birinci şahıs interaktif oyunu. Anneni seviyor musun? Sevgi ne? Sevgi... Tamam. Nasıl yapacağım? Tema belirleyin. Yaptım. Araştırma yapın. Tamam yaptım. Oyunu planlayın. Tamam. 3. maddeyi koymadı. Koymadın mı? 1, 2, <laughs> dö Dönüp baktın şimdi gülüm. Gülümsüyorsun. Ananız. <laughs> <laughs> tamam sıra motoru bulmaktan. Derin araştırmalarım sonucu potansiyel iki motor buldum. Unity ve Unreal. Ve hangisini seçeceğimle alakalı 50 farklı makale okumak yerine kolay yoldan gidelim. Tamam Unreal. Birazcık baktım ve Unreal ile oyun yapanlar gerçekten inanılmaz işler çıkartmış. Sanırım her şey müthiş olur. N nasıl oynuyoruz lan? Tamam oynayabilmek için yeni bir karakter yaratmam gerekiyor. <laughs> evet bu artık bir bi biz, Ama fasulyemiz hala felçli. Hareketi sağlamam gerek. Araştırmam bitti ve Blueprint adındaki görsel kodlama derim. Her şeyin anahtarı. Mantığı basit. Kutu var. Bir kutu daha var. Bağlıyorsun. Oyun bitti. Mesela oyun başladı kutusu. Müzik çala bağlandım. Rus bir çocuk deklersek. Olayı kapsın mı? Tamam, gereken her şey izledim. Zıplamak için event oluştur ve zıplamaya bağla. Yürüme için event, karakterin yön vektörü, harekete bağla. Eğilme event, karakterin dünya konumu ve kapsülün yarı boyut referansının matematiğini Yine bak bir line trace ile Bak yine işte bak benim kafam yandı bak yine buralarda bak. <laughs> bak, Zaman. Bak, yine ka bak yine kafam yandı buralarda bak. Başladı yine bak. <laughs> miktim, i̇şte şey an, bak. Karakter artık felç değil. Sanırım sıra etrafa yapmakta. Çünkü bomboş. küp koyabiliyormuşuz. Aynı zamanda küre konim silindir ve şekiller 3 eksenden tutularak büyüyor. 10.000 TL'lik İstanbul kiralık evim yapmam için bu yeterli. <laughs> Hazır. Ve işte yeni evi. Ne? Sanırım ışık lazım. Artık odamızı düzebiliriz. Eşyalar küp olmayacağı için Sketch ve bir bedava model sitesi buldum. Ve içinde gereken her şey var. Mobilyam, bina, ağaç, ofaş, Recep Tayyip Er... Oğlum oyun yapalım lan. <laughs> Her şey var? Tamam odayı modelledim. Yatak, dolap, çekmece ve eşyalara tek sürü eklemeyi öğrendim. Ama halen bu odayı kızata... K kızatamam. Detaylandırdım. Birkaç petişe modelim, yeni dolap, bilgisayar setup'ım, tahta zemin ve duvar... <laughs> <laughs> ve hava için cam. Artık Sketchfab'dan kız modeli indirip buraya koyarım. Önümüzdeki birkaç gün salon ve banyo tasarladım ve gerçek askeri ücretle çalışan Türk elde ettim. Kapıdan çıkınca boyda düşmememiz için 9 daireli bir apartman <laughs> tasarladım. Ve merdiven modelini hiçbir yerde bulamadığım için ben modelledim. Bu merdiven benim eserim. Ev apart bittim. Ama dünyadaki son insan olacaksak bir dünya olmalı. Bu bayağı zor olacak. Boş dünya atmosferini vermek için yüksek bina ve boş araba modeli ana odamız olacak. Ev çıkışına küçük bir sokak yapıp ana yola bağladıktan sonra AK Parti ruhuyla yol yaptım. Milleti için bir şehri dolduracak bütün modelleri indirip Blender renderinden geçirmek gerçekten çok zamanımı aldı. Selam. Yayın dışında birazcık maden yaptım. Ve şehri tamamen doldurdum. Ara sokaklar, bir tane park, yol işaretlerim, gökdelenler, onlarca farklı bina modelle... Bu konsepti sanırım Aykır. Ve altı farklı gidiş yolu tasarladım. Ama görünmez duvar var. Açık dünya oynayamam. Kapalı dünya bizim kaderimiz. Ve içinde tek yapabildiğimiz sığır bir şekilde bomboş dolaşmak. Artık hikayeyi yapmam lazım. Olay babun son insan olmadan önce haliyle başlamak. En mantıklı atış. Ve insanlar kendini baba yakın hissetmeli. Yani yıkık olmalı. Aynen öyle. Giriş için altı farklı sahne yaptım. Uyanma, işeme, otobüs, çalışma, televizyon, uyuma <laughs> ve hepsinde yalnızız. Her gün aynı, monoton, sıkıcı hayatı yaşayan Bob <laughs> bir sabah alarm sesini durmaz. Testek! 10 saatin ardından giriş hikayesini bitirdim. Artık kontrol karakterdi ama kontrol edecek bir şey yok. Sıra oynanış kodlamakta. E ile etkileşim için karakterin baktığı yöne ışın atarak nesneleri kontrol eden bir kod yazdım. Ve eve etkileşime geçebileceğimiz birçok farklı etkinlik kodladım. Bilgisayar bile koydum. Ördekleri seviyorum. Evet. Stanley Parable'dan çakma damgası yememek için anlatıcı yerinde Bob konuşacak. <laughs> Batarya ölmüş. Oyunu büyütmeye devam. Gerçekten yoruldum. Hadi Yaklaşık bakalım. 10 gündür oyunu derinlik sağlamak için farklı gidiş yollarım. Her zemine özel ses. İnteger değişkeniyle her ortama girdiğimizde farklı seslendirmeler Evet bir numaralı e, Hayır tamam çok karanlık Ya da hayır ta tamam hadi e, tamam, hayır. Ve etkileşime geçebileceğimiz bir sürü şey ekledim Apartmandaki her dağrıya özel bir olay bile koydum Bakar mısınız? Ve sakın bu kapıya çok fazla tıklamayın Çeyreğe ise girilebilen evler Ve birçok egg koyup oynanışı çeşitlendirdim Çok az zaman kaldı ve halen büyük bir eksiğimiz var Seçimler e, Hayır 2023 Bu eksiği doldurmak yıllarımı alabileceği için Şimdilik oyunun sonunu etkilemeyen seçim ekranları yeterli ama halen neden son insan olduğumuzu bilmiyoruz. Ve sadece 10 günüm var. Işık hızına geçip hikaye için bir şiir merkezi Zor. Kimse için şehir merkezine tasarladım. Dur. Kimseyi göremediği için Bob'un şehir merkezine gelmesi Ve yine koca bir hiç görmesi lazım. Oradan da yazdığım skripte göre alışveriş merkezine ve kamera odasına ihtiyacımız var. Çünkü Bob diyor ki tüm geçenin kamera kayıtlarını elde edersem sanırım neler olduğunu anlayabilirim. Ve ekler. Evet. 26 6 saattir uyumuyorum. 3 gün boyunca alışveriş merkezi ve kamera odasını inşa edip küçük bir bulmaca hazırladım ve kamera kayıtlarında oyun bitiyor. Ama halen çok kısa. Teneffüste başlasan zil çaldığında kreditlerdesin Daha çok şey eklemem lazım. Ve YouTube videomdaki köpekten kaçmaya çalıştığımız sekans aradığımız şey o zamanlar küçüktüm. Ya tamam. Şehir merkezinde bir köpek <laughs> ve sadece oynamak istiyor. Bu oynanışı biraz arttırır. Model ve animasyonları indirdikten sonra köpeğin koşmasını tetiklemek için et. Köpeği deyince ölmemiz için ise hitbox koyup farklı bir kamerada jumpscare'i ayarladım. Ve ilginçtir ki önümüzde kocaman bir parkur varmış. Hikaye tamamen bittim. Ev, apartman, mahalle, şehir merkezim, AVM ve kamera odası. Ama son gün patlamamak için oyunu egzeye dönüştürüp çalışıp çalışmadığına şimdiden bakmam gerek. Ekran, ekran kartınız yetersiz nasıl nasıl yetersiz? Lan ne oluyor? Bilgisayarım yetersiz. Bunu acilen düzeltmem lazım. Bilgisayar lazım. bilgisayar lazım. Bilgisayar lazım. Ne? Bilgisayar lazım. lazım. Ali adında biri buldum ve bana oyunu çalıştırmam için kasa toplayacak. Bütün parçaları dikkatlice seçmeliyiz. Bilgisayara güç için Asus Thor modeli işimizi görür depolamayı Kingston 1 TB emek SSD halleder. Adam bak ne güzel sponsorluk yapmış. Benim Asus'u fat Bir de 2 gün sonra bizimkine bakın şimdi. Bir de 2 gün sonra bizimkine bakın da. 64 GB Trident Z5. İşlemci ise Intel Core i9 13900K. Ve huzur içinde çalışması için Rockstrix SLC 2.0 soğutma. Tüm parçaları birleştirmek için de Rockstrix z 190 f anakart. Ve oyunu bitirebilmek için en önemli parça. 4080 Yaklaşık 5 kilo olup kas çalışabileceğin 3080'e göre %54 daha yüksek performans bulan Hayvani <laughs> FPS değerlerini görebileceğin Yepis yeni RTX ve DLSS 3.0 teknolojisiyle Oyunuma koysaydım ışık hızına çıkabileceğim donanıma sahip Bu kasa gerçekten abartı oldu sen de benim kasamı evinde görmek istiyorsan Çıkma kısmındaki topladığım kasaya tıkla tamam. Ve 480 sana ağır gelirse Garibanlara özel 3060'lı Bu işlemci ve anakart taşıyan Tamamen fiyat performansı önem veren Bir kasa toplanır <laughs> Bu kasada da DLSS ve Ray Tracing kullanabilir Ve oynadığın oyunlarda muazzam gerçekçi şıklarla oluşan Manzaralara büyülenip DLSS yapay zekasıyla Yüksek çözünürlükte yüksek FPS değerlerine sahip Birçok oyunu oynayabilirsin hmm. Ama benim oyunum oyna Her şey senin için Kasalar açıklamada Lan da... Eray Eve gitme Bende 3060 var Umurumda değil Vakti geldim Artık Barıbank oyunu bitirme sayacağım. zamanı. <laughs> Gerçekten eklemek istediğim birçok farklı seçim ve gidiş yolu var. Ama iki günde ancak Erzurum'daki camiyi yapabilirim. O yüzden... <laughs> daha küçük detayları halletmek için etrafı atmosfer Ben Erzurum 2'yi çıkaracağım lan ben yapacağım aman akayım Sesleri ekledim Ve Ay, Türkiye dünyanın %1'ini oluşturduğu için global açılmam lazım hmm, Weird road is empty I think there is an event today Evet utanç verici Oyuna spoiler olmasın diye söylemediğim 3 farklı var koydum Ve oyunu açtığımızda oyuncuları karşılamak için Ana menü tasarlayıp butonları koydum bir günüm kaldı ve daha çok şey yapmam lazım. Gidiş yollarını istire. Ev içinde şarj aletim. Telefon için bulmacam. Sıcak sulamasım. Kıyafet giyme ve işime etkinliği. Bilgisayarda dinozor oyunun aynısı. Arı sokağı parkur. Daha çok model. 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 Tam da model. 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 Hayır model, hayır model. Hayır, hayır, hayır. ağrıdı? Hadi bakalım. Geldi 30. gün. Başaramadım. <laughs> Elimden geleni yaptım ama oyun bitmedi. Bitti ama bitmedi. Normalde 10 farklı sona sahip, derin hikayeli, beyin yakmalı büyük bir oyun tasarlayacaktım ama 30 günde elimde çok az seçimi olan daha kısa bir oyun var. Ve binlerce başaramadığım kod yanı. Sınırım oyun yapmak kolay değil. Hele seçim taban olanından. Ama yine de bu oyun 700 TL değil. <laughs> Artık bedava oyun oynayabilirim. Oyun ekseğe sürdükten sonra ikonuna fasulyemizi koydum. Normalde oyunu Steam'e koyacakken Gabe 100 dolar istedi. O yüzden oyunu herkesin bedava indirebileceği bu sitede. Oyunumu oynamak istiyorsan videonun altına bak. Oooo. Siteye gir ve indir. Merak etme içinde bir ufak. Gabe... Benim sonunda sanırım oyun yapmayı öğrendim. Tek işi bu işe bulaşmak. Gabe'ın 100 dolar mı istiyormuş Gabe'ın pezosu? Ha -ha. Ulan yazık lan. Sen bu sektöre girerken bu insanlara ne vaatlerle girdin ya. Ama elimizde yine de benim için güzel bir oyun var. Artık fasulyemiz sokaklarda rahatça dolaşabilecek. Kendime Sakal. gurur duyu... Yok tamam. Oyun için yorumunu bekliyorum. Size iyi oyunlar ve bana da sonsuz uyku zamanı. Artık oyun yapma reseptörlerimi kapatıyorum. Ama kim bilir eğer beğenirsen belki büyük bir oyuna girişirim. Şans ver... Ne yapalım? Deneyelim mi ya bir? Dene. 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 De Dene. Dene. Tamam, Dene. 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 Dene.